Herkese merhaba. Bugün hep birlikte hayvanat bahçesini gezeceğiz. O zaman gidelim.
Evet. <laughs> Ben bu vlogu çekemem. Ben bunların arkasını görmedim. Tamam, sen de neyi çekiyorsun? Döndür bana, döndür bana. Özel hayatlarını çekiyorum ben şu anda. Gördüğün üzere bunların ismi mantolu babunmuş. Doğru mu? Evet. Tam şu bitlerini ayıklıyor. Şuraya bakar mısın? Acaba çağırsam gelir mi? Beni çek beni. Çağırsam gelir mi ki? Hayvanı çıkarttım demeyeceğim. Gel. Yalnız saldırırsa hiç tekin değil bu arada. Asla tekin değil yani. Buradan beni kovalamaya başlarsa önümü aç ki kaçayım. Çok çok yaklaşmak iyi değil. <laughs> Gittiği yol yol değil. <laughs> Hadi gel. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Değişik bir şey yapıyor. Hala bir ayı bulamadık. Şurada suların yanında bir şey var mı? Ha, bunlar kaplumbağa. Lan şuna bakar mısınız?
Ayıyı bulamadım ama size eşeği buldum. Şurada dört tane eşek buldum. Arada beni de çekin. Kameracım da sağ olsun eşeği çekip beni çekiyor.
Gerçekten. Oğlum bu bize doğru geliyor. Çıkar mı buradan? Çıkamaz herhalde ya. Neyse gözlüğümü takayım. Bu ne sırtlan değil mi bu? Bu bize doğru geliyor. Bak eğer <laughs> çıkamaz çıkamaz. Oğlum çıksa da zaten bir şey yapamayız gibi geliyor. Çıkamaz herhalde. Aa, orada da insanlar var, çıkamaz. Gel gel. Çıkabileceğini düşünmüyorum. Çok açık bir yerde ama. Kameramanım bunu çekmek istemedi. Ya ama böyle bir pis bir koku var. Ne bu? Kemer'in koyunu. Şey, koyundan geliyor.
Şimdi izle beni bak. Bütün yeteneğimi kullanarak onları buraya getireceğim. Bak şu an bir sezdi beni. Ay bunlar bir sürüymüş ha. Yine sezdi ama ses çıkarmıyor. Ruh halimi gösteriyorum. Tam olarak şurası. Bak ruh halim tam olarak şu. Şunu zoomlar mısın lütfen? Tam yakınlaştır yakına. İşte ruh halim. Ve bir, bir patisi şu anda aşağıya sarkmış. Bana bakıp şu anda düşünceler içerisinde. Öteki de kaşınıyor. <laughs> Şuna bak şuna, şu benim ruh halim. Oğlum <laughs> ne yaşattılar lan sana. Neyse. Bu, bu tavşanlarda bir bu tavşanlarda bir şey var. Son olarak ıslanlarla beraber niye leylek mi bunlar? Bunlar çok güzel dans ediyor. Şunu yakından çekiyor şunu. Şunun yürüyüşe bakar mısın? Allah'ım beyaz şey üstümde de buraya şey yaptım. Yalnız kertenkele de var onun içinde. Kalan videomuza zürafayla devam ediyorum. Ama bunun boyu bayağı iri.
Bu kadar boyu var dedikleri bu. Tabii şimdi siz görüyor musunuz bilmiyorum ama şuradan ayakları görünüyor bak.
Evet, daha Şu ayaklarını görseniz yeter zaten.
Bunun kafa ha, kafası şuradaymış. Dur kafasını gördüm. Şimdi tam göremeyeceksiniz ama belki şurada bak.
Bu ne var? Aa, aslan mı? Evet aslan. En sevdiğim. Burada bir video çıkar. Gel gel. Şurada yakala gelsin. Yalnız buradan çıkarsa benim kalp pıt. Ve diğer YouTube videomda görüşmek dileğiyle.